Merhaba ben Emrecan ve bugün arkadaşlar M C yani M C S G çöktü videosunun yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Ali var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar M C S G çöktü videosundan videodan selam. Yine lobby S E O video çektirdiler, ben tabii kıramadım, tekrardan video çekiyorum. Ee, Ali vardı çağırdı, Ali ile beraber olalım dedim. Bu chatteki herkese tekrardan selam. Ee, dediğim gibi e, bu videonun devamı için beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Daha çok M C S G çöktü videolar için beş bin like bekliyorum. Ee, Ali nasılsın?
İyiyim vallahi, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi ben de, nasılsın? Bizdekileri bir merak edeyim. Bizden olanlar Gereksiz Army yazsın. Oda vereceğiz şimdi. Ali sen oda, boş bir odaya gir kanka.
Tamam dur. Ee, en boş, tamamen boş değil mi?
Aynen, bir de güzel map olsun kanka, gir. Ya da özel oda mı kursak? Ya da gir.
yüz yirmi kişilik mi girelim?
Yok yok yok, yirmi dört.
Oğlum yüz yirmi girelim, çok eğlenceli olur.
Kanka yok, yüz yirmi çok kötü ya.
Tamam.
Of, bayağı bir chatte bayağı bir kişi var. Bir de arkadaşlar sağ tarafta altmış iki yazıyor. Kaç kişi var? altmış iki falan yazmışsınız. Bu altmış iki değil bakın, hub var. Ee, buradaki toplam altmış üç, altmış dört, elli falan bir sürü kişi var daha yani.
Aynen bayağı kişi var, bir dakika.
Aynen.
Ha, şey var. Demons Breeze var, olur mu?
Tamam, oda kaç? Yok kanka, orada bizi atarlar, ihanet ederler ya.
Ee, aynen aynen, doğru doğru. Hep aşağı atarlar.
Aynen. Ya da oraya girek, oraya girek ya, kaçtı?
Hemen bakıyorum şu an. Çıktım.
Tamam. Kanka özel oda kurak mı?
Olabilir ama dur ya. Bence normal girelim bir tane.
Tamam, o zaman oda var. Ölürsek bile koyacağım arkadaşlar, sadece e, sizden ön- Hangi oda bu map var?
Tamam. on yedi on yedi yetmiş bir. Demons Breeze yine.
Tamam, on yedi.
<laughs> yetmiş bir. Bence eğlenceli olur ya, güzel olur.
Attım kanka, geldim.
Tamam. O o o.
<laughs>
<laughs>
Oğlum süper lan, vallahi hepiniz adamsınız, yemin ediyorum hepinizi çok seviyorum beyler. Ee, şimdi Ali to <laughs> Ali toprağa dalmayın. Tamam. İhanet ederseniz arkadaşlar siz kaybedersiniz yani, ben burada sizden beraber eğ- eğleniyoruz. Çok ihanet eden var. Da ben niye böyle az F P S alıyorum? Ana!
Ne oldu?
Ali! Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bağlantıyı kestim yanlışlıkla, orayı büyük ihtimalle kırpacağım. O fake attık falan zannetmesin arkadaşlar. Ee, buradayız, bu odadayız. on beş kırk üç adlı odadayız. Odanın yarısı donor, e, donor.
<laughs> Aynen aynen, bayağı farklı.
<laughs> Aynen. E, Ali Donor değil. Ali, Ali Donor, Donor, Donor.
Yok ya, benim öyle şeylere ihtiyacım yok.
Aa, Ali girmiyor ki, ayda yılda bir giriyor M C S G.
Aynen aynen. Bu da şey, bu arada şeyle tabda en yukarıda ben gözüküyorum. Neden?
Kanka A harfi sende başlıyor ya, alfabetik sıralama.
<laughs> Aynen aynen. Donor değilim ama ismim yeter. <laughs>
Vay. Evet. Yine başladık.
Başlıyor.
Bundan önceki videoda bir arkadaş bize böyle parti flütü atıyordu. Şimdi Emre diye bir parti flütü atıyor. Yani şu an sinirlenmeye başladım cidden. Ayıp denen bir şey var. Emre e, isminden utan. Bir de aynı isim.
Kanka şey yazsana, Ali, Ali'ye dalmayın diye bana dalarlar falan.
Kanka chat'i kapatmak zorundayım arkadaşlar. Emre'yi istediğiniz kadar sövün, lanet olsun ya. Bundan önceki videoda var ya. Yemin ediyorum. Tamam, chat'i kapattım kanka.
Tamam.
Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz ben çok unuttum ama.
Kanka oyunun sesleri gelmedi. Sorun değil arkadaşlar. Ee, F üçte yapmam lazım. Yaparsam benim oyun çöküyor. O da sorun değil zaten, sohbet ya. Oyun sesini ne yapacaksınız ya? Sadece bu video öyle olsun.
<laughs>
Ali'cim.
Heh.
Nasılsın?
İyiyim valla, sen ne yapıyorsun? Onu başta da konuştuk.
İyi kanka. <laughs> Köprüye gel, köprüye.
<laughs> Tamam, köprü yerden ortaya gidelim de ilk.
Aynen.
Bayağıdır da oynamıyorum la. Bayağı oynamıyorum.
Aha, odada mod var kanka.
Oha. Oğlum birden coşturdun ya, ondan galiba.
Kanka bak hala gi- giriyorlar.
Oda Odaya saniyede var ya kaç kişi girdi demin.
Ya işte hepsi adam. Yemin ediyorum siz var ya adamsınız.
Aynen.
Bayanlar da bayanın dibi, diğerleri.
Emrecan geliyor mu köprüye?
Kanka köprünün üstündeyim.
Ha tamam tamam, sen direkt gitmişsin. Adam beni yaktı abi ya.
Ah! Beni öldürdü ya. Beni öldürdü abi.
Abi niye böyle bir şey yapıyor?
Türk ismi Cetvel. Ee, kanka bir oda daha versen, bir huba gir, bir oda daha ver.
Tamam.
Bu arkadaşın da buradan e, Allah belasını versin. Yani başka bir şey demiyorum.
Aynen ya, videodayız yani, niye kesiyorsun ki?
Aynen kanka, başka oda ver.
Ee, on yedi doksan ikiye bir bakayım hemen haritasına hızlı bir şekilde. Şöyle hop ve tamam gel inter int, şey var tamam, Survival Games dört falan var.
İnertiye. Tamam. Kanka Survival Games for kaç? V dört.
on yedi doksan iki.
Abi fluid atıyorlar kanka, on saniye vardı artık hub'da yazamayacağım. Ee, Türk varsa selam. Ya bizim bakalım Türk var mı? Ee, vardır büyük bir ihtimal diye tahmin ediyorum. Ama Emre V niye bu kadar full atıyor bana, onu anlamıyorum. Chat'i okuyorum. Türk yok kanka odada.
Oha.
Neyse o oynayalım biz.
Şansa bak. <laughs>
Arkadaşlar neden olduğunu siz de gördünüz yani ne- nelere sorun olduğunu. Yani çok rahatsız oldum. Ee, target falan. Ya izleyicilerle bu final hatta bu M C S G çöktü videosunun finali. Ay, ayıp denen bir şey.
Neden?
Öldürün diyor bak, görüyor musun kanka?
Oha.
Direkt ee, ne bu düşmanlığınız ne yani? Ee, bu düşmanlığınız ne? Ben de team olmak isteyenler Lefo doksan ikiye dalsın. Tamam. Hangara gel kanka.
<laughs> Adam adam işim var ya.
<laughs> Hangara gel, tamam mı?
Hangar, hamburger.
Ha, hangar. Arkadaşlar sövmeniz gereken üç kişi var. Dikkatli sövün ve fazla abartmadan sövün.
<laughs>
Bak görüyorsun değil mi izleyicilerime?
Ay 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 tamam geliyorum. Hangar nerede? Tamam. E, Gapple'ın falan var lan, yürü gidelim.
Gel gel gel.
Aa bir tane arkadaş var yanında, Mustafa Darhan diye. O da bizden team galiba.
Aynen Mustafa Orhan öldürme.
Tamam tamam öldürmüyorum. Aslında deminki adam ihanet etmeseydi Alaska Meleş'te güzel team oldurduk ya.
Ya kanka ibnelik denen bir şey var. O adam zaten ibneliğin baş harfi. Alttaki chest'i al Ali.
Şu kenardakini mi?
Şurada şurada şurada. Oradaki epik değil. Orada epik değildi.
Tamam tamam alttakini alırım ben.
Adam aldı.
Almadı almadı dur.
<clears throat> Tamam. Oo bayağı güzel.
Adam adam geldi ya oha.
Kılıç var mı?
Kaçtım kaçtım Emrecan, kaçtım ben.
Ali ben kaçamıyorum.
Nereden?
Yukarıdayım.
<laughs> Aşağı gel. Aşağı adam yukarı, adam orada.
Kanka gelemiyorum.
Aa adam beni kovalıyor kanka. Aha ben öldüm büyük ihtimal.
Ali. Arkanda adam, tam arkanda.
Bana bir tane vursa ölsem. Gördüm gördüm, bir tane vursa öleceğim, bir de yemeğim de şey yok.
Geleceğim bak, sen kaç, tamam sakın ölme.
Oğlum yardıma gel.
Dur geliyorum.
<laughs> Aa vurdu abi.
Geliyorum.
Gapple'ın falan da vardı ya.
Geldim Ali.
Kılıcım var.
Oğlum öldüm ben çok öldüm.
Yemin et bu adam mı öldürdü seni?
Aynen aynen.
Evet, biz de onu şunu yakalım da. Heh.
Ah Emrecan. Vur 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 vur. Oha adam adam vurmuyor la.
Öl lan! Allah Allah, bu niye ölmüyor? Bu niye ölmüyor?
Bilmiyorum da arkandan bir adam da gel.
Kanka yay sponsor ol, yay sponsor ol.
Nasıl oluyorduk?
Sponsor boşluk gereksiz.
Heh. Kendime sponsor oldum.
Öldürdüm.
Helal.
Olma.
Olmuyor mu?
Olma.
Ender Pearl falan olayım mı?
Kanka Ender Pearl olursan çok iyi olur. Hatta çok hoş olur. Ee, bayağı da M C S G oynamayalı bayağı bir olmuş arkadaşlar cidden. Lan. Ne oldu? Bayağı ping bir girdin.
Hı. Adam geldi, adam geldi. Alırsın sen onu rahat. Bir daha. G G.
Ama çok iyi almadım mı Ali?
Aynen, fena Katniss attın ha.
Dur şunu yakalım. Ali beni korusana be.
Tamam tamam, ben etrafına bakıyorum.
Şöyle. Ah, çakmak taşını attım ya. Dur. Şunları da atalım. Ender Pearl'ümüz var. Şöyle envanter düzenimiz. Tamam. Tamam. Ali nasılsın?
İyiyim valla.
Ben de iyiyim. <laughs> Kanka adam yerlerini söylesene bana.
<laughs> Adam tamam dur şimdi bir dakika abi şurada.
Ortada var mı onu söyle. Ortada var mı?
Ortada adam şu an yok. Abi bir tane var. Çok ezik abi, git git leather set.
Yemin et.
Valla leather set. O inşaat var ya arka tarafta, orada.
Hani hani şuradaki.
Nerede bakayım, sen neredesin şu an? Yok yok, o inşaat değil. Bak orada bir adam var ayrıca, bir tane daha ortada var. O da çok ezik. Git alırsın abi onu.
Kanka Türk diyor.
Vurma geleceğim evet diye.
Bir dakika, beni tanıyor mu sence? Bir yazayım mı?
Yaz bir.
Son videomun başlığı ne?
Ha Emrecan abi dedi, Emrecan abi dedi.
Söyle.
Emrecan abi dedi. Emrecan abi.
<laughs> Dur. Testteyiz şu anda.
<laughs>
<laughs> Dur bakalım.
Evet.
Minecraft. Helal.
<laughs>
Bildi. <laughs> Tövbe tövbe ya. <laughs> Al işte ya. Oğlum ya.
Orada bir tane adam vardı.
<laughs> Kanka benim izleyicim olunca böyle oluyor ya.
<laughs> Aynen, gereksiz.
Oha, altta dört kişi var.
Nerede?
Şurada dörtlü timler.
Şaka mı?
What the... Oha.
Oha.
Dörtlü timler. Ali ben niye buraya girdim?
Oğlum al, he, he, hepsini alırsın Emrecan.
Ben
Aa abi üç kişi birden vuruyor. üç kişi birden vuruyor Emrecan.
seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Al onu, al onu, öldür onu, öldür. Ge varsa Gapple falan ya. Abi bir tane daha geliyor. Alırsın Emrecan onu. Emrecan Katniss'a gider o. Aa helal. Gapple'ı aynen dal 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 dal.
Uh! Abi daha ne yapabilirim ya?
Abi be.
Daha ne yapabilirim? Dörtlü tim. Evet. Neden M C S'i çekmiyoruz? M C S G çekmiyoruz'un cevabı burada. Buradan bu dörtlü time e, koca dolusu bir altın e, şey gönderiyorum.
<laughs> Küfür.
Anladınız siz. E, altın büyük bir şey gönderiyorum.
Ee, neyse birini kestik, içim rahatladı. Ee, ama alırdım biliyor musun kanka o Golden Apple etkisi birazcık.
Aynen aynen. Biraz geri çekseydin alırdın.
Kanka Ender Pearl falan atacaktım da.
Bir el daha girek mi izleyicilere haber verip?
Kanka aynen huba, hub yaz. Arkadaşlar böyle güzel bir etkinlik sizlerle birlikte. Kanka oda versen.
Tamam hemen o da bakayım şöyle. Ya bence map fark etmez, direkt veriyorum. on yedi seksen.
On, kaç map ne kanka, map'e bak.
Hemen bakayım. Survival Games dört var. E, The Survival Games var. Lobby Games var.
Tamam bir dakika odayı yazamıyorum.
on yedi seksen yaz bakayım.
Go. Abi.
Bak şimdi nasıl coşacak şimdi.
Bir dakika beni server'dan attı. Heh. Tamam.
Oy oy oha oha.
<laughs> İzmet R G geldi. İzmet R G.
<laughs>
Kanka adamın adı İzmet R G. <laughs> Oğlum.
Oğlum benim üstüme benim üstüme çıkmış lan. Nasıl çıktı?
Bu da İsmet skinli. Ne oluyor lan her yer İsmet? Aa burada da İsmet skinli var.
O
Burada Batman var. Burada Ali Toprak. Oha Ali Toprak.
<laughs>
Dur. Oha adam hack açtı lan.
Kim?
Yemin ederim hack açtı.
Ne yaptı?
Adam speed bastı.
Oha.
Bir dakika günahını almayayım da videoda görürüz. Bir tekrarını izleyeceğim videonun. Bir dakika.
Belki lag olmuştur lan.
Kanka bir izleyeceğiz işte videoda. Ee,
Bence şey yaz. Gençler targetlamayın yaz.
kanka zaten tüm oda Türk değil mi? Boş muydu sen verdiğinde?
Aynen hepsi hepsi Türk abi.
Odayı verdiğinde boş muydu?
Bomboştu bomboştu.
İyi o zaman hepsi Türk. Yani ihanet eden en adi şeydir <laughs> yani, anladınız.
<laughs>
Söveceğiniz de üç kişi var arkadaşlar. Burada da ihanet edilirsek dört olacak. <laughs> Evet, team olacağım.
Onlar hesap ya.
Tabii ki. Tabii iki. iki ile. Abi Audacity'ye bakıyorum da sesim çok az geliyor gibi gözüküyor da neyse artık.
Yükseltirsin ya.
Aynen aynen. <clears throat> Ne zaman atacaksın? Bunu büyük ihtimal pazar veya pazartesi. Tamam. Pazar günü C S G O gelecek. İsmet'i trolledim arkadaşlar. Zaten bu videoyu belki önce izliyorsunuzdur. Hatta aynen bu videoyu sonra izleyeceksiniz. O zaman teamimiz gereksizciler. Aynen. Aynen.
O C S G O videosunu izlemeyenler gitsin izlesin bence. Çok komikti değil mi?
Aynen, ayrıca benim ikinci kanalıma ve Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. İkinci kanalım arkadaşlar Clash Royale Türkiye, yukarıda i butonunda var. Ali'nin kanalı da açıklama butonunda var. Abone olmayı unutan ayıp eder yani. Gereksiz candır, gerisi heyecandır. Eyvallah kardeşim. Chat'e bakamıyorum arkadaşlar, sonra egoist demeyin.
Aynen bayağı yoğundur şu aralar.
Kanka başlar başlamaz target yiyorum ben.
Nereye çıkıyoruz? Yine hangar mı?
Ya oğlum. Öldüm öldüm.
Nasıl öldün?
Öleceğim.
Kaç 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 ben seni dur dur seni şey yapayım mı?
Bak nayı pas, nayı pas, o nayı pas, arkandaki adama vur.
Dur dur gitti o.
Tamam.
Gitti, tamam.
Gel.
Direkt hangara geldir abi. Direkt geri çek ya, şey yapmayalım. Bir de savunmalı oynayalım birazcık. Sen al onu.
Oo süper, süper.
Emrecan geldi, iki kişi geldi. Emrecan vuruyor.
Ah! Nayı pas sen or. Bak kılıç alıyor bana target atıyor ya. Dur.
Bak ben bir dakika onu uzaklaştırıyorum.
Bırak.
Ağzına.
Chatness.
Vur bir daha.
Chatness.
O herkes ona vuruyor. <laughs> Abi.
<laughs> İşte adamlar.
Abi.
Ah. Enes niye dalıyorsun lan? Ha. İşte adam.
Aa kılıç.
Ya Caner.
Kılıçla balta.
Caner.
Kılıçla balta buldum.
Caner.
Dur al.
Oğlum.
Ölme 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 ölme.
Naypas geldi ve Katniss. Yarım kalpten aradan gördüm, attım Katniss'ımı.
Helal. Yalnız ben bayağı geliştim gibi.
Kanka çok yaklaşıyorlar, canım çok az.
Gelsene benim yanıma.
Kanka korkuyorum.
<laughs> Ne, sen neredesin şu an?
Vallahi korkuyorum. Bekle bak şuraya gireceğim, beni kapatan olursa eğer onu direkt alacağız.
Abi hayır kapat. Oğlum onu riske atma, biri illa ki basar.
Ana köfteci amca beni kor... Oh, kim dalıyor?
Fu arkadaki arkandaki şeye vurdu.
Kim kapattı şunu? Emin.
Bir dakika, arkandaki pozisyon vurdu.
Ah! Bak Batıkan vuruyor, bak Batıkan vuruyor.
Nerede?
Batıkan kusura bakma. Batıkan. Arkadaşlar bu ayıklamak zorundayız. Ee...
Aynen. Ah öldü.
Ali Ali pantolon atsana.
Gel gel gel, al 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 şunu. Neredesin sen?
At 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 sen bana at.
Kim vuruyor ya? Al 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 şu.
Aa dalıyor. İzmet R G, evet. İzmet R G.
Abi niye sen savunmadın ki kendini?
Batıkan R G bize daldı. İzmet R G bizi öldürdü.
Şu mu?
Lan İsmet.
Ha bu değil.
Oğlum İsmet'i çok seviyorum da. İzmet R G. Helal kardeşim. Oğlum İsmet'i çok seviyorum da cidden yani. Ayıp yaptınız ayıp ha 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 diyor.
Oğlum valla çok ayıp ettiler.
Ee, bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ne yapayım?
Kanka oyna sen, ben de videoyu kapatıyorum. Ha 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 diye gülüş yapıyor.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.